Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Melek Nur var. Hoş geldin Melek Nur.
Hoş bulduk abi.
En son hatırladıysanız arkadaşlar şuraya iskele yapmıştık. Şuraya iskele yapmıştık ve burayı tamamlayamamıştık. Videoyu bitirdim. Arkadaşlar bu bölümde orayı ben tamamlayacağım.
Aa, abi ne oldu bana? Kokuyorum.
Melek Nur da gidip istediği şeyleri yapacak.
Uf, koktum birden.
Şöyle hemen
Abi üstümden böyle şeyler çıkıyor.
bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şurayı bir tamamlayalım.
Ben de geliyorum.
Şu yanlara yine çit koyacağım arkadaşlar.
Geçemedim ta arka kapıdan.
Dur. 1, 2, 3, 4.
Abi böyle zombi çıkmıştı ya, çok komikti orası. Böyle zombi. Bir de baltayla gelmiş.
Tamam, bir tane kıracağız.
Abi bir de baltayla gelmiş. Annesi ona balta.
Evet arkadaşlar, önceki bölümde izlersiniz Velet Zombi.
<laughs> Aa, baltayla gelmiş. Annesi demiş ki bana git şu insanları öldür bana. Çok acıktım.
Mevur gel, git sen bir şeylerle uğraş.
Ben birazcık eski iskelemize gidiyorum.
Tamam git. Ben sana olta vereyim, sen balık tut.
Dur bir dakika. İlk önce şu domuzcukları öldüreyim. Acıktım.
Tamam al bak, burada da balık tutabilirsin.
Oha, zombi sesi geliyor.
Olta, olta.
Kaç.
Ben Negur, ben bu bölümde balık tutacağım.
Abi zombi buradan çıkmış.
Tamam öldür. Ben balık tutuyorum.
Ne zombi?
Ah suya düştüm. Al bir şey ol.
Ben şu kuzuyu öldüreceğim.
Gel gel. Gel balık tut.
Ben kuzuyu öldüreceğim.
Tamam sen balık tut. Gel hayvan öldüreceğim ben.
Ha? Hayır, sen balık tut sen ben.
Tamam kimse balık tutmuyor. Bu bölümde ben bir madene ineyim. En iyisi. Arkadaşlar madeni torçladık. Onu göstermemiştim sizlere.
Ben de madene ineceğim merak etme.
Gördüğünüz gibi biraz genişlettik. Torç koyduk. Şu bazenleri elim çarpıyor arkadaşlar.
Melekler geliyor. Geldim.
Şimdi ben bu bölümde biraz madende taş toplayacağım.
Uf, acıkmışım. Çok acıkmışım.
64 tane. 32 melekure vereceğim arkadaşlar. 32 bana.
Çok acıkmışım. Tamam, böyle yeter.
Öf, meşale işi yaptım. Öf, ikide bir elim çarpıyor. Bu ne? Hah, lag oldu birden.
Bende meşale var. Yok.
Tamamdır.
Yokmuş, merak ettim.
Şuraya da bir tane koyayım. Melek sen de topla.
Ben de biraz şuradan toplayayım, o buradan. Şurayı. Megur sende meşale yok mu?
Yok.
Tamam, kömür alıp yaparsın.
Kömür var ki.
Tamam, yapabilirsin. Bende şu an 6 tane var. Ya da yok, herkes kendine toplasın taş.
Taşımı alma.
Dur, kırma. Kırma. Heh.
Hatırlıyor musun? Demir çıkmıştı.
Hı.
Ben aha yukarıda delik bir var.
Ora bizim yer. Yok.
Burada şey patladı.
Creeper mı?
Creeper. Evet hani bir creeper vardı ya burada.
Şşş, sen bizim yeri kazmışsın. Çık bir şuradan ya. Yolu bozdun.
Dur bakayım, ben bir yukarı çıkayım, merak ettim. Nereden yukarı çıkılıyordu? Bulamadım. Yukarı nereden çıkılıyordu? Gör.
Yol gitmiş ya.
Abi yukarıyı göremiyorum. Yol nerede?
Akşam olmuş, gel. Ben yattım.
Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum abi.
Arkadaşlar bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yol bozulmuştu. Yolu yaptık. Megur'da çıkardık oradan. Şimdi sabah olsun. Tamam, ben şu sandığa boşaltayım eşyalarımı. Lazım olmayan. <clears throat> Şunu da at. Megur şimdi gereksiz eşyaların hepsini boşaltıyorsun. Sen kal.
Ağaçları boşaltacağım. Attım, sonra toprakları. Toprak lazım. Kömür varmış bende 2 tane. Ve ben bir tane şey ışık meşale.
Tam bir meşale yapsan kendine.
Aa, yapamıyorum. Niye?
Çünkü çubuk lazım.
Çubuk yapabiliyorum. Aa, yapıyormuşum 2 tane.
Tamam, ben gidip balık tutacağım.
2 tane yaptım ben. Şöyle, sen neredesin?
Ben balık tutmaya gittim.
Ben de arkandan geleceğim. Ben de bakacağım sana.
Hayır, bakmayacaksın, bakmak yok.
O zaman ben de ağaç toplarım.
Herkes bir şeyle uğraşacak.
Şu kapıdan çıkamıyorum. Her tarafı eşya sanmışsınız. Ben de ağaç keserim. Ne var bunda? Balta alayım. Şuradaki ağaçları keseyim.
Balık.
Zombi sesi geliyor.
Boş ver. Onun altında kesin bir tünel var.
Ben biliyorum.
Tamam, yap sen işini yap.
Şurada bir tane mağara vardı.
Tamam, yap sen işini.
Ha? Kontrol Ve birisi zombi gelir, birisi gibi. Ben öldürürüm.
Hadi be balık, hadi be balık. Aha geliyor. Hop bir balık daha.
Kim geliyor, zombi mi?
Balık balık. Abi sen daha geliyor. Hop kırmızı yakaladım.
Sandık koysana buraya.
Aynen sandık koyarsan oraya. 6 tane balık tutacağım. 3 sana 3 bana vereceğim.
Nerede bu zombi?
Ha boş ver. Aa geliyor. Dur bakayım kaç balık olmuş. 3. Tamam 6 tane balık olmuş. Kırmızılar benim. Koy sandığı.
Sandık yok ki bende.
Tamam gel. Aha buralarda bak.
Burada bir tane mağara var.
Nerede?
Şurada. Ben gördüm mağarayı.
Tamam ben bırakıyorum sana 3 tane sandığa.
Ben acıkmışım zaten.
Sandıktan al bir şeyler ye. Ben de acıkmışım.
Çık.
Ay kırmızılar benim.
Bu <laughs> bir tane koyun eti doyurdu beni.
Al.
Arkadaşlar ses gelebilir.
Arkadaşlar videoyu bir durduruyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ses oldu. Şöyle.
Gelebilir değil mi?
Arkadaşlar yine videoyu durduruyorum. Çok özür dilerim.
Hemen
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu bir daha durdurmayacağım. Ses çıkarırlarsa çıkarsınlar.
ses arkadaşlar dinle yok ya.
Şöyle yok balık tutmayacağım. Şimdi
Abi kapı, şu ön kapıda yanındaki ocak benim. Haberin olsun.
tamam. Ben kendi ocağımı biliyorum zaten. Arkadaşlar evin içine bir göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle benim ne yapıyorsun sen?
Elmalar pişer mi acaba? Bir şeyler pişireceğim.
Tamam.
Pişireceğim.
Kömür var mı? Yok. Bu ne? Cobblestone mu? Arkadaşlar şunu ben bir bozdurabiliyor mu? Dur.
Ben bir tane açıkacağım.
Nerede? Kırık taş o galiba arkadaşlar.
Abi
Mekur, ben bu bölümde zombi avına çıkacağım. Akşam olsun.
ben yapacağım.
Yok, yetişmeyecek video. Arkadaşlar bir sonraki videoda zombi avına çıkacağız. Bu bölümde böyle sonuna geliyoruz. Bu bölümde arkadaşlar serbest takılma yaptık. Herkes serbest takıldı. Arkadaşlar videolarımı likelamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen gidip abone olun. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Güle güle, hoşça kalın.
Bye bye.